Yardımcım Allah. Ayın kardeşi, yıldızın eşi, sevgi güneşi doğar her sabah. Elhamdülillah. Daim yanımda, aşkı canımda, zikir anımda, yüreğim ferah. Elhamdülillah. Kılsam namazı, etsem niyazı, olursa razı yüce padişah. Elhamdülillah. Dar zamanımda, zor zamanımda, her zamanımda yardımcım Allah. Elhamdülillah. Gülün ümmeti bekler rahmeti, kılsa cenneti bizlere dergah. Elhamdülillah. Onun kuluyuz, İslam gülüyüz, hak bülbülüyüz. Yok başka ilah. Elhamdülillah, elhamdülillah.